Kadar mahcubum ki! Hastanede feci bir hata yaptım Mülayim Bey.
Olsun, hatasız kul olmaz. İnsan sevince, derbeder, son sabah, yuvasız kuşlar, toprağın oğlu Sabuha, bırakıp gitme, Süpermen. Aşkı ben mi yarattım?
Rica ederim şakayı bırakın. Bilmem beni affedebilecek misiniz?
Ettim gitti canım. <laughs>
Sağ olun. Çok iyi bir insansınız. Ben sizin raporlarınızı yanlış dosyaya koymuşum. Siz hasta değilsiniz, yaşayacaksınız.
Anlamadım.
Ben korkunç bir yanlışlık yaptım efendim. Nasıl böyle bir yanlışlık yaptım anlayamıyorum. Bakın size anlatmaya çalışayım. Yani hasta olan Mülayim Ters. Siz Mülayim Sert olarak sağlıklısınız. Uzun bir hayat sizi bekliyor.
Yani ben 4 ay sonra ölmeyecek miyim?
Hayır, yaşayacaksınız.